Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine İzmir'deyiz. Oğluşumuzu görmeye geldik sonunda arkadaşlar. Kaç gün oldu doğalı? 9 Eylül'de doğmuştu. Bugün 23 Eylül. Maalesef gelemedik arkadaşlar bu zamana kadar. Doğmadan 2 gün önce buradaydık Esinler'in yanında fotoğraf çekimi yapmıştık. O videoyu koymuştum arkadaşlar. Daha sonra doğduktan sonra, hatta doğduğu gün falandı galiba, Alparslan hasta oldu. Bayağı bir uzun sürdü hastalığı. Oğluşumuza tabii ki bulaşmaması için gelmedik arkadaşlar. Daha sonra da düğün vardı. Eşimin arkadaşının düğünü. İzmir Bergama'da, oraya gittik arkadaşlar. Öyle araya da o girdi derken bugün ancak gelebiliyoruz. Neyse, sağlık olsun diyelim arkadaşlar. Öyle sizlere de bir vlog başlattım. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Dorukhan'ımızı gördük. Artık eve gidiyoruz arkadaşlar. Saatimiz 7'ye geliyor. Saat 2 gibi mi geldik? Öyle bir şeydi herhalde. Durduk biraz. Yemek falan yedik sağ olsun. Esin'in eline sağlık. Evet anneciğim, kıh olmuş. Oğluşumuzu sevdik. Ayrılamadık ama ya. Bırakmaya şey yapamadım. <laughs> Ama mecbur gidiyoruz artık. Diyorum ki Esin'e Manisa'da olsaydınız sürekli gelirdim. Yani burası İzmir olduğu için biraz sıkıntı oluyor. Eşim için böyle sürekli gelemiyoruz. Neyse bakalım, belki bir gün otobüse atlar gelirim. <laughs> Oğluşumu özlerim. <laughs> Çok tatlı minnacık maşallah. 41 kere maşallah. Sağlıkla büyüsün inşallah. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Videoya kaldığım yerden devam ediyorum. Bugün evdeyiz. İki çocukluyum arkadaşlar. Bugün Ece Kuş bizde. Ece Kuş'un bakıcı teyzesinin bugün düğün işleri varmış. O yüzden Ece'yi bize getirdiler. Değil mi yengeciğim? Ece de bana bakıyor. Evet. <laughs> İki çocukla bir güne ya Allah bismillah dedik. Bakalım ne olacak. Şimdilik iyi gidiyor. Bak. Ya hadi bay bay yapın. Bay bay. Hadi yapın bakalım bay bay. Evet. Evet. Sen de bay bay yap. Buraya. Buraya bay bay yap. Heh. Tamam. Aferin. Öpücük atın. Bu öpücükler size gelsin. <laughs> Ne yapıyorsunuz siz burada? Bir daha sarılın. Ece sarıl. Aa. Tamam sarıl bir daha. Acımayacak. Sarıl. Ay. Heh.
Masa ateşi hoş görür ama yangına müsaade etmez.
Nerede davulun anneciğim? Hı? Nerede davulun? Bul bakalım davulun neredeymiş? Sepetin içinde mi yoksa? O ne? Bıcı bıcı yapıyor değil mi anne Alparslan? Evet yengeciğim. Heh, bak davulu buldu. Tak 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 tak. Öbürkü yok. O gövdesi de kalmış anneannenin evinde. Öbürkü yok. Bir tane var. Evet çok güzelmiş yengeciğim. Yola çıkıyoruz. Başka bas bakalım. Basket. Bir daha at yengeciğim. Bir daha at. Bak Alparslan nasıl atıyor Ece bak.
Basket! <laughs> Basket! Basket! Nereye gitti? Arkasına mı gitti? Alalım oradan. Hadi al. Çekmeceleri kapat. Öbürkü çekmeceyi de kapat. Heh, bak buradaymış. Alparslan alıyor bak sana. Anneciğim elindeki çomakla asıl. Elindeki çomağınla asıl. Onunla al. Dur Ece. Kapat kızım. Topu alalım. Yıka yıka, kollarını da yıka. Kollarını, göbüşünü. Ayakları. Ayakları da yıka. Kaldır anneciğim ayaklarını. Yıka. <laughs> Tamam, oldu. Teşekkür ederiz. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Video nerede kaldı inanın bilmiyorum. Bugün size yine devam ettiriyorum arkadaşlar. Atatürk Kent Parkı'na çekime gidiyoruz. Fotoğraf çekimine çocuklarla beraber çekim yapacağız. Daha önce yine böyle bu kıyafetlerle hamile çekim yapmıştık. Görümcemle beraber ailecek. Bizim aklımızda bayağıdır var arkadaşlar ama hep bir engel oldu. Bakalım şimdi çıkıyoruz. İnşallah yapabiliriz bugün de artık. Eşim fotoğraf makinesi almıştı. Onun ilk açılışını biz yapacağız. Bakalım hayırlı olsun inşallah. Fotoğraf makinesi de inşallah uğurlu geliriz. Şöyle geldik arkadaşlar. Ablamlara bakın, çok uyumlu olmuşlar. <laughs> Biz rengarengiz. Efe de var orada. O da siyah giymiş. Enişteyle ikisi siyah. Ablamla Ece kırmızı. <laughs> Bir de bizi görün birazdan. <laughs> Ben pembe. Serdar mavi yeşil gibi gömleği var. Alparslan'ı da lacivertli kremli giydirdim. Çünkü biz hamile çekimindeyken öyle giyinmiştik arkadaşlar. O yüzden bu sefer de değiştirmedim. Burada da fuar gibi bir şey var galiba. Kalabalık, şöyle bakın. Çadırlar falan kurulmuş. Kitap fuarıymış arkadaşlar. Manisa Kitap Fuarı.
Ama biz bunu çocukluğumuzdan itibaren sadece balık kıssasıyla biliyoruz. Halbuki o kıssayı başından alıp
Ah, kimler varmış burada? <laughs> Enişte gelmiş yine. <laughs> İyi, ne yapalım? Enişte hoş geldin. <laughs>
Gel bak gel fotoğraf çekin.
Bak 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 buraya bak buraya. Alparslan kuşa bak kuşa. Alparslan kuşa bak.
Şuradan baksana.
Ya bakmasan da olur dedim.
Hazırlan.
Hadi. Çok güzel.
Alparslan.
Alparslan.
Ece buraya gel.
Ece çık oradan Ece.
<laughs> Al oğlum Ece'yi.
Ece.
Alparslan.
Serdar gözlerini aç.
Alparslan.
Şimdi hazırda tut, yere bırakacağım, o zaman çekin.
Hı, çek. Alparslan bana bak bana.
Baba çaprazdan çek.
Tamam.
Çaprazdan çek. Dur dur. Alparslan gel. Şuradan Fenerbahçe kostümü var, bak onlardan aldım.
Ece. Ece. Ayaklarını havaya kaldırıyor.
Ece bak dayına.
Dayıya bak.
Hadi. Kokla. Alparslan git sen de kokla.
O koparmaya çalışıyor. Erkek.
Bak bak Ece şuna bak, şuna bak. Çekil.
Ne oldu? Gel. Gel.
Ece'nin bu da çok güzel. Gel. Tamam siz poz verin poz.
Otur sen. Bak tamam. Ama kuşa bak. Civciv mi yoksa?